Selamünaleyküm değerli dostlar. Bugün bir son durum videosu yapmak istedim. Hem balıklarımıza da bakalım. Durumları ne durumda? Uzun süredir, yani 6-7 gündür bir balık videosu atmıyorum. Forumları gördüğünüz gibi gayet güzel, bayağı sağlıklılar. Cama cam güzel akvaryumumuz gördüğünüz gibi. İki tane pipo filtremiz var ki bakteriyel döngüyü bu büyük akvaryumda anca bu şekilde sağlayabiliriz. Bir tane pipo filtre yeterli gelmedi çünkü. Şunun tatlılığına bakın ne kadar güzel. Değil mi? Dişi balığımız bayağı güzel, HP White'ımız. Bayağı güzel balıklarımız var maşallah. Burada yavrularımız var. Şimdi bu yavruları diğer yavru balıkları aldığım bu akvaryuma koyacağım. Çünkü buradaki balıklarımın sayısı bayağı azaldı. Burada bayağı bir balığım vardı benim, akvaryum balığı, lepistesim vardı. Bunları sahiplendirdim mesela Doş'ta. Şimdi bayağı bir balığım azaldı gördüğünüz gibi. Buraya diğer balıkları da koyacağım. Biraz bura kalabalık görünsün. Bunu da video çekerek sizinle yapmak istedim. Şimdi balıklarımızı yakalayalım. Evet değerli dostlar, balıklarımızı yakaladık gördüğünüz gibi. Şöyle bir yavaş yavaş kaba dökelim. Kaldı mı balık? Şurada var galiba. Evet. Bakalım. Bismillah. Evet, herhangi bir balık yok. Şimdi buradaki balıklarımızı yeni akvaryumunu almadan önce aşılamamız gerekiyor. Her videoda gösterdiğim gibi hemen hemen bir aşılama yapalım yine. Aşılamayı nasıl yapıyorduk? Bir metalin mavisi damlatacağım şimdi buraya. Evet, pet shop'lardan kolaylıkla temin edebileceğiniz bir metalin mavisi gördüğünüz gibi. Marka önemli değil. Ben bunu buldum diye bunu aldım. Genelde zaten bu var pet shop'larda. Bir iki damla damlattık şöyle. Halıya damlatmadan kenara koyalım bunu. Ağzını da güzelce kapatalım. Evet. Metalin mavimizi damlattık. Şimdi bu balıkları nereye alacaktık? Şuradaki akvaryuma alacaktık. Buradaki akvaryumdan şimdi bu kaba, bu leğene yavaş yavaş su damlatmam gerekiyor. Aşılama yöntemi yapmam gerekiyor. Yavaş yavaş su damlatmam gerekiyor. Şimdi şuradaki önce Pokemon'larımızı kaldıralım. Güzel bir dekorasyon yapmıştım Pokemon'larla. Pokemon izleyenler varsa tanır zaten Pokemon'ları. Bu neydi? Psyduck miydi? Psyduck, Charizard, Pikachu, Bulbasaur, Büyük Charizard, Büyük Pikachu diye devam ediyor Pokemon'larımız. Şimdi bunları güzelce toplayalım. Akvaryumun üstünü bir boşaltalım bakalım. Evet değerli dostlar, akvaryumun üstünü açtık. Şimdi akvaryumdan bir marşafa su alıyoruz gördüğünüz gibi. Aldık. Şimdi yavaş yavaş, acelemiz yok. Yavaş yavaş şöyle Damlama yöntemi yapacağız. Şu kadar şu kadar. Yani her 30 saniyede bir, 10 saniyede bir bu kadar su dökeceğiz. Bu marşafa bitecek. Bir marşafa daha dökeceğiz. Sonra süzgeçle balıklarımızı yakalayıp inşallah buraya alacağız. Artık burada güzelce yaşayabilir bunlar. Isıtıcılarını da bu arada fişini çektim. Çünkü havalar sıcak İstanbul'da artık. Çekebiliriz. Bunun dışında bu aşılama işlemini yaparken bir de şöyle bir şey yapacağız. Akvaryumlarıma ben kaya tuzu döküyorum belirli oranlarla, belirli aralıklarla. Şimdi bu akvaryumda gördüğünüz gibi herhangi bir çöpçü, bitki, cüce vatoz benzeri bir balık yok. Yani bu akvaryumda sadece lepistes var. Sadece lepistes olduğu için kaya tuzu dökebiliriz. Bir zararı olmaz lepisteslere. Şöyle yukarıdan yavaşça kaya tuzunu döküyoruz. Kaya tuzu dökmemizin nedeni akvaryumdaki bakterileri, zararlı bakterileri öldürmesi için döküyorum. Hani bir faydası vardır veya zararı vardır, bunu bilemem ama ben bir zararını görmedim. Uzun süredir de döküyorum. Faydalı olduğunu inanıyorum. Biraz da şu tarafa dökelim. Evet, buraya kaya tuzu döktük. Şimdi yavruların olduğu akvaryuma da biraz kaya tuzu dökelim. Gördüğünüz gibi yoğunluğu döktük. Biraz da şunların olduğu akvaryuma dökelim. Evet, buraya da döktük. Şimdi ben aşılama işlemimi yapayım. Videom daha fazla uzamaması için. Daha sonra zaten balıklarımızı yavru akvaryumuna ekleyeceğiz. Evet değerli dostlar, balıklarımızı aşıladık. Şimdi süzgeçle yakaladık. Bakalım gösterebilecek miyim? Gördüğünüz gibi buradalar. Kıpır kıpırlar maşallah. Bir maşallah alabilirim bu videoya, bu balıklara, bu güzel balıklara. Şimdi yavaştan salalım bakalım. Hadi bakalım. Evet. Hepsini saldık dostlar. Gördüğünüz gibi yeni yuvalarında inşallah güzel güzel büyüyecek bizim canlarımız. Süzgeçte balık kaldı mı? Kalmadı galiba. Evet. Kalmadı. Şöyle bakalım. Gerçekten maşallahları var. Çok güzeller. Şu anda çok küçükler. Büyüyünce de çok güzel olacaklar. Şu an çok tatlılar. Büyüyünce de inşallah çok güzel balıklar olacak bunlar. Bunlar gibi kıpır kıpır olacaklar maşallah. Şimdi balıklarımızı yemleyelim de dostlar. Benim ev yapımı yemlerim var. Ondan getireceğim. Şimdi yemleyelim balıklarımızı. Evet dostlar, gördüğünüz gibi oldukça faydalı yemlerimiz. Şuradan atalım bir tanesini.
Kopur kopur yiyorlar gördüğünüz gibi. İçinde birçok şey var, anlatacağım içinde ne olduğunu. Biraz da bunları atalım elimdekiler erimeden. İçinde bunun kapya biber var, domates var, maydanoz var, ıspanak var, havuç var dostlar. Birkaç şey daha vardı. Onlar şimdi aklıma gelmedi. Yanlış bilgi vermeyeyim, yalan olmasın. Gördüğünüz gibi oldukça besleyici. Balıklar tarafında gerçekten çok seviliyor. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle dostlar. Eğer videomuza YouTube aramalarından ulaşıyorsanız ve videomuzu buraya kadar izlediyseniz, balıklara da merakınız varsa kanalıma abone olmanızı öneririm. Bizim bu ailemizde, balık ailemizde, Akvaryum Severler Kulübü ailemizde güzel güzel faydalı videolar paylaşıyorum. Hep birlikte hobimizi ilerletiyoruz dostlar. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Videomu gün içinde izliyorsanız iyi günler dilerim. Akşam izliyorsanız da iyi akşamlar dilerim.